Evet, HÜKÜMDAR Spor Kaya F C maçı başladı. Emre şimdi Hakan'a döndü. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Tekrardan Emre. Ortaya Recep. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Recep vurmadı, geriye döndü Hakan. Hakan'dan sağ tarafa güzel bir pas. Top çeviriyor HÜKÜMDAR Spor. Emre, Recep. Topu kaybetmiyor HÜKÜMDAR Spor derken hatalı pas geldi. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Emre aldı topu. Şimdi Arda çaldı topu. Arda çalım düşündü, geçemedi. Emre şık bir pas. Hakan ortaya. Recep çok kendine güveniyor gibi oynuyor HÜKÜMDAR Spor. Yormuyorlar maçın başında kendini. Emre Hakan'a güzel pas. Geçmedi. Hakan'ın pres sürüyor. Geriye doğru döndüler. Şimdi içeriye doğru şişirildi top. Topu çaldı HÜKÜMDAR Spor. Gol pozisyonu, kaleye karşı karşıya vurdu ve gol. Golle başladı HÜKÜMDAR Spor, bir sıfır oldu durum, tebrik ediyoruz. Evet, Ömer'in golüyle bir sıfır oldu durum. Şimdi tekrardan Ömer. Recep. Emre. Ömer'e vermek istedi, geçmedi. Dışarıda top. Emre çok şık geçti. Sonrasında ayağından biraz açtı topu. Kaleci şimdi yerden verdi. Güzel paslaşmalar. Ortaya doğru bir pas, bir şut. Defanstan döndü. Hücum devam ediyor. Şişirdiler topu içeriye doğru. Ali vuramadı topa istediği gibi. Şimdi Halil. Ali çaldı topu. Ali içeriye göndermek istedi. O da istediği gibi vuramadı topa. Mehmet Derya başlattı eliyle Ömer'e. Ömer'den uzak noktaya Hakan. Hakan verdi Recep. Recep geçemedi. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Riskli bir hareket, topu kaybetti. Şimdi Recep sıyrıldı. Birinci çalım, ikinci çalım. Sonrasında defansın müdahalesi var. Korner. Hemen kullanıldı korner Emre. Tekrarlanacak korner vuruşu. Emre geçemedi. Recep'te top. Recep güzel sıyrıldı. Recep vurdu. Kaleci. Kaleciden güzel bir kurtarış. Şimdi Ömer.
Emre'de top. Emre kaybetti topu. Araya doğru bir pas. Halil'de kaldı. Kaan. Recep, Ömer. Güzel paslaşıyor Hükümdar Spor. Uzaklardan bir vuruş. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. iki sıfır oldu durum. Evet, Kaan'ın golüyle iki sıfır oldu durum. Çok rahat gibi gözüküyor bu dakikalara kadar Hükümdar Spor. Şimdi Ali. Ali vuracak. Etkili şutları var, vurdu. Kaleci Mehmet. Şimdi Hakan. Uzun gönderdi. Emre. Emre saklıyor topu. Ömer. Ömer araya gönderdi. Recep dokundu ve gol. üç sıfır oldu. Hükümdar Spor gerçekten akıyor oyunu, akıyor sayın seyirciler. Hakan. Hakan vurdu uzaklardan dışarıda. Evet. K F C'nin acilen toparlanması lazım sayın seyirciler. üç sıfır geride, maçın henüz ilk on dakikası diyebiliriz. Ali saklıyor topu, verdi pasını. Araya doğru bir pas, bir şut dışarıda. Emre sıyrıldı. Emre kaybetmedi topu. Ronaldinho gibi oynuyor bugün Emre. Recep'ten tek pas, Emre vurdu. Dışarıda. Top hala oyunda. Defansın müdahalesi var. Korner kullanacak Hükümdar Spor. Korner kullanıldı uzak noktaya doğru. Kaan vurdu, direkte patladı top. Şimdi Emre. Ali çalmak istiyor, topu çaldı. Süratli bir şekilde ilerliyor. Ali koşuyor. Ali sıyrıldı. Ali vurdu. Halil'den döndü. Şimdi Ömer. Kaan. Tekrardan Ömer. Ömer geriye döndü Hakan. Hakan sıyrıldı. Hakan sonra geriye döndü Kaan. Uzak noktada Ömer boş. Şimdi oraya doğru bir pas. Emre. Ömer'e doğru kaldırdı. Defansın müdahalesi var ama Ömer koşuyor, dokundu ve gol. Hükümdar Spor çok rahat oynuyor. dört sıfır oldu. Emre'de top. Emre güzel sıyrıldı. Emre vurdu. Kaleci.
Korner kullanıldı. Ömer. Hakan. Hakan vurdu dışarıda. Kaan bıraktı Emre'ye. Emre uzun gönderdi Hakan'a. Hakan göğsüyle kontrol etti. Hakan gönderdi. Gelmedi top. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Ali'ye doğru bir pas. Ali tek pas gönderdi. İstediği gibi gönderemedi pası. Mehmet Derya çıktı, aldı topu. Mehmet verdi pasını Hakan'a. Hakan'dan güzel bir çalım. Halil de şimdi top. Halil uzaklaştırıyor topu. Ömer. Ömer verdi Halil'e. Halil'den mükemmel bir çalım. Bıraktı Emre'ye. Emre sıyrıldı. Emre gönderdi içeriye. Halil göğsüyle kontrol etti. Top hala Halil'de. Vurmadı. Recep vurdu voley'i dışarıda. Recep'in presi var. Hatalı bir pas. Emre kaleyle karşı karşıya. Şık bir hareket, vurdu kaleci. Bir şut. Defanstan döndü bu sefer. Kaan vurdu dışarıda. Uzun gönderdiler şimdi topu. Tek pas düşündü, olmadı. Hakan'la kaldı top. Hakan gönderdi Recep'e. Recep güzel bir çalım. İkinci çalım vurdu. Mükemmel bir gol Recep'ten. Mükemmel bir gol. beş sıfır oldu durum sayın seyirciler. Maçın henüz ilk on beş dakikası oynanıyor. Evet, Hükümdar Spor o kadar rahat oynuyor ki sayın seyirciler. Gerçekten izlerken mest oluyorsunuz. Oyunu tamamen kontrol altına almış durumdalar. Şimdi Emre, Ömer, Recep. Emre vurdu ve gol. altı sıfır oldu. altı sıfır oldu sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Ali. Ali vurdu yerden. Dışarıda. Recep, Emre. Emre güzel geçti. Emre vurmadı. altı sıfır önde takım. Halil. Emre. Tekrardan Halil. Tekrardan Emre. Pres de yapmıyor K F C. Emre mükemmel geçti. İkinci çalım. Bıraktı Hakan. Hakan sıyrıldı. Hakan dar açıdan gönderdi Recep. Recep vurdu ve gol. yedi sıfır sayın seyirciler. yedi sıfır. Maçın henüz on altıncı dakikası. yedi sıfır. Söylenecek söz yok.
Recep bıraktı Emre. Ömer. Ömer vurdu plaseyi. Kaleci. Serbest vuruş kullanıldı Ali. Ali vurdu dışarıda. Emre döndü geriye. Halil, Ömer. Tamamen maçı bırakmış durumda K F C. Hakan. Emre güzel sıyrıldı. İkinci çalım. Emre şov izliyoruz. Emre vurdu. Kaleci. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir Ali. Ali uzak noktaya gönderdi. Ahmet. Ahmet saklıyor topu. Geriye döndü. Şut pozisyonu içeriye doğru kaldırdılar. Zor da olsa kontrol etti orada topu. Şimdi döndü Ali'ye. Ali kaldırdı yine içeriye doğru. Ahmet vurdu kafayı dışarıda, out. Recep. Emre. Emre geçti. Ömer. Çok rahat geçiyor oyuncuları Emre. Şimdi Halil. Halil'den Ömer'e. Ömer şut pozisyonu arıyor kendine. Ömer geldi ceza sahasına kadar, hiçbir şey yapmadan geldi Ömer. Resmen yol verdiler Ömer'e orada. Ömer de yürüdü ceza sahasına kadar. Şimdi Emre döndü Halil'e. Halil kaldırdı içeriye doğru, biraz yukarıdan top.
Amca bağırma.
Şimdi Ömer. İlginç şeyler oldu orada. Top hala Hükümdar Spor'da. Kaan. Kaan geçti. Hakan. Hakan içeriye gönderdi Ömer. Ömer'den Emre'ye. Emre yine güzel bir hareket. Bir güzel hareket daha vurdu dışarıda. Recep. Recep geçemedi. Top hala Recep'te. Recep kaybetmiyor topu. Recep'e yapılan müdahale faul. Eyüp sürüyor topu. Ali şimdi. Ali aldı. Gönderdi uzak noktaya. Ahmet vurdu kafayı dışarıda. Recep bıraktı Emre'ye. Emre'de top hala. Emre güzel geçti. İkinci çalım bıraktı Recep. Bir fake, Recep vurdu ve gol. sekiz sıfır sayın seyirciler. sekiz.
Emre, Recep, Emre Recep, Emre Recep. Bunlar şov yapıyor bugün sayın seyirciler. Gerçekten çok rahatlar. Recep şimdi yine kaybetmedi topu. Bıraktı Kaan'a. Kaan uzak noktaya gönderdi Hakan'a. Hakan bıraktı Emre'ye. Şimdi Emre. Emre uzak noktaya gönderdi Kaan. Şimdi Ömer. Recep. Pas geçmedi ama top hala Hükümdar Spor'da. Halil. Ömer. Pas geçmedi. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Araya doğru bir pas. Ali koşuyor, yetişemedi. Mehmet çıkmıştı orada. Şimdi Kaan vurabilir. Etkili şutları var. Vurmadı Emre. Tekrardan Emre. Tekrardan Recep. Güzel paslaşmalar. Olmadı. Olmadı. Bu sefer gol olmadı. Recep. Emre. Emre vurdu plasiyi. Mükemmel bir gol Emre'den. Emre Şov. Ali ile Ahmet orada anlaşmazlık yaşadı. Topu kaybetti. Şimdi Recep koşuyor. Recep güzel geçti. Recep vurdu dışarıda. Ömer. Emre. Emre geçemedi. Şimdi Ahmet'te top. Ali uzak noktaya Ahmet'e gönderdi o da. Ahmet saklıyor topu. Ahmet geçti. Hakan koştu, aldı topu orada. Kaleci Mehmet'e verdi. Mehmet de uzaklaştırdı. Recep. Kaan. Kaan vurdu dışarıda. Ahmet'te top. Ahmet uzun gönderdi. Kafayla indirdiler. Hakan'dan döndü top. Bir şut. Kaleci sonrasında top dışarıda. Korner kullanacak K F C. Ali kullanacak şimdi korneri. Gönderdi, kaldırdı. Kimse yok orada. Recep aldı önüne. Recep koşuyor. Recep bıraktı. Hakan. Hakan vurabilir. Vurdu dışarıda. Halil. Ömer'de şimdi top. Ömer bıraktı. Emre. Emre iki kişinin arasından kurtardı topu. Halil vurdu uzaklardan dışarıda. Ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. Evet, ikinci yarı başladı. Emre'nin şutuyla başladı ikinci yarı, dışarıda out.
Recep, Emre. Emre güzel bir çalım. Bıraktı topuk pası Ömer. Tekrardan Emre. Pas biraz sert. Emre kontrol edemedi. Şimdi Hakan kaldırdı topu. Recep kafayla indirdi. Emre'ye gelmedi top. Şimdi Ahmet süratli bir şekilde çıkarıyor topu hücuma. Ahmet geçti Halil'i. Top hala K F C'de, Hakan koştu aldı orada topu. Halil bıraktı Emre'ye. Emre. Emre gönderdi içeriye. Çizgiden çıkarıyor defans. Defans çizgiden çıkarıyor. Hücum devam ediyor. Şimdi Recep. Recep aldı sağına vurdu ve gol. on sıfır sayın seyirciler. on sıfır oldu durum. İkinci yarının henüz başı. Emre'ye doğru bir pas. Emre. Emre kaybetti topu. Güzel hareketler, vurdu kaleci. Recep'in önünde kaldı. Recep bir çalım vurdu. Yine kaleci. Kaleciden iki tane çok iyi kurtarış izledik. Sonrasında kaleci yine aldı topu. Ahmet saklıyor topu. Gönderdi ortaya. Kimse yok ileride K F C'den. Kaleci Mehmet çıktı aldı rahat bir şekilde. Hemen başlattı eliyle Kaan'dan Halil'e, Halil'den Recep'e. Recep çıkıyor ileriye. Recep geçemedi. Şimdi Ali. Ali verdi pasını Ahmet'e. Tekrardan Ali. Güzel paslaşmalar. Etkili geldi K F C. Şut direkten dışarıda. Out. Halil. Halil gönderdi uzaklardan kaleci. Recep aldı. Emre. Hakan boş. Emre geçti. Vurdu ve gol. Emre'nin şutu ve gol sayın seyirciler. on bir sıfır. Hakan kesti orada. Şimdi Halil kurtardı topu. Top hala Halil'de. Güzel hareketler izliyoruz. Halil'den sıyrıldı Halil. Halil koşuyor hala. Tek başına Halil vurdu. Defanstan döndü korner. Korner kullanıldı. Kaleci hemen kontrol etti. Başlattı eliyle Ahmet'e. Ali boş. Ahmet pas vermek istedi. Hakan'dan ters vuruş. Mehmet aldı hemen rahat bir şekilde. Şimdi Kaan. Kaan vurdu plaseyi. Kaleci. Emre aşırttı dışarıda. Ömer. Emre. Tekrardan Ömer. Ömer indi. Vurmadı. Ömer'den şık bir çalım. İkinci çalım. Ne yapıyor Ömer öyle? İnanılmaz hareketler. Topu kaybetti Ömer. Şimdi Ali. Hükümdar Spor artık şova dökmeye başladı maçı. Ali aldı sol ayağına. Vurdu sol ayağıyla. Halil kapattı önünü. Kaan verdi Recep'e. Tekrardan Kaan.
Kaan vurabilir. Vurmadı. Recep saklıyor topu. Emre. Tekrardan Recep. Recep indi dip çizgiye gönderdi. Defans kafayla müdahale etti, korner. Korner kullanıldı. Kaan voleyi vuramadı. Top yine Kaan'ın önünde. Kimse basmıyor Kaan'a. Bıraktı Hakan'a. Hakan sıyrıldı, vurdu. Defansa çarptı sonrasında kaleci. Korner kullanıldı. Halil! Mükemmel bir vuruşa kalktı orada. Ayağına oturmadı. Ayağına otursaydı yılın golü olabilirdi. Şimdi Hakan vurdu yerden. Defanstan döndü Arda. Geçmek istiyor. Hakan aldı topu. Hakan'dan Emre'ye. Recep vurdu dışarıda. Uzun gönderdiler topu. Mehmet dokundu, uzaklaştırdı. Şimdi Arda geçemedi. Ömer. Ömer sürüyor topu. Ömer'de top. Ömer verdi Recep'e. Recep'ten Kaan'a. Kaan şimdi bıraktı Hakan'a. Hakan golü atmayı çok istiyor bugün. Vurdu dışarıda. Ömer. Ömer yerden gönderdi Recep. Top hala Recep'te. Gönderdi içeriye doğru. Defanstan sert vuruş. Korner. Korner kullanıldı. Emre. Emre geçemedi. Defans çaldı topu. Halil disiplinden kopmuyor takımına kadar farklı olsa da izin vermiyor. Şimdi Emre. Emre vurmadı. Emre sıyrıldı. Bıraktı Recep'e. Recep'ten Emre'ye. Emre vurdu ve gol. Emre'nin golü. Tebrik ediyoruz. Ömer. Ömer kaptı topu. Halil boş. Verdiler Halil, Halil vurdu. Dışarıda. İçeriye doğru kaldırdılar. Ali kontrol etti. Arkasına düştü top. Ali geriye döndü Ahmet. Topu kaybettiler. Şimdi Hakan çaldı topu. Hakan bıraktı Halil'e. Halil. Halil'de top. Hakan vurdu. Dışarıda. Net bir pozisyonu kaçırdı Hakan. Emre şık aldı önüne. Sektire sektire gidiyor Emre. Emre vurdu. Direkte patladı. İkinci pozisyon dışarıda. Hakan. Hakan vurmadı. Kurtardı topu. Halil'e verdi. Halil kaldırdı. Recep'e gelmedi. Korner kullanacak Hükümdar Spor. Şimdi Hakan. Hakan çekti sol ayağına. Vurdu. Kaleciden mükemmel bir kurtarış. Hakan bugün gol atmayı çok istiyor ama bir türlü olmadı sayın seyirciler. Emre. Emre sıyrıldı. Emre gönderdi. Recep vurdu ve gol. Recep'in golü.
Emre kaldırdı içeriye doğru. Halil'e gelmedi. Defans kesti. Ali şık bir pas Ahmet'e. Şimdi Ali uzun gönderdi. Kimse yok orada. Kaan'da top. Kaan uzun gönderdi Halil'e doğru. Halil rövaşata dışarıda. Mehmet Derya kullandı kale vuruşunu. Recep'in önünde kaldı top. Recep'ten Hakan'a, Hakan'dan Emre'ye. Emre kurtardı topu. Emre kaldırdı. Halil vurdu rövaşatayı kaleci. Ahmet koşuyor. Ahmet gönderdi içeriye. Kaleci Mehmet. Recep sürüyor topu. Recep gönderdi Halil'e. Halil vurdu dışarıda. Şimdi Ali. Hakan presini bitirmedi. Hala prese devam ediyor. Ömer çaldı şimdi topu. Ömer geçemedi orada. Gole çok yaklaşmış olabilirler. İçeride bomboş bir oyuncu var. Bir voley ve gol! K F C'nin ilk golü geldi sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Hakan. Hakan vurdu ve gol! Hakan şükrediyor. Sonunda ilk golünü attı Hakan maçta. Tebrik ediyoruz. Emre. Emre şık bir hareket. Top hala Emre'de. İki kişi var defansta. Emre bıraktı Halil'e. Halil'den tekrardan Emre'ye. Emre vurdu ve gol. Gol, gol, gol. Artık sözün bittiği yerdeyiz sayın seyirciler. Musa aldı topu. Hakan'ın presi var. Top hala Musa'da. Musa uzun gönderdi. Ahmet vurdu dışarıda. Halil göğsüyle kontrol etti. Bıraktı Emre'nin önüne topu. Emre kaybetmedi topu. Sıyrıldı Emre. Emre vurdu. Direkten döndü. Gol sayın seyirciler, özür diliyoruz. İç direkten döndü top. Çok güzel bir gol Emre'den, tebrik ediyoruz.
Emre. Emre taşıyor topu. Uzaklardan vuracak gibi yaptı, vurmadı. Emre gerçekten inanılmaz oynuyor bugün Emre. Gerçekten artık söyleyecek söz bulamıyorum. Bir mükemmel gol daha Emre'den, tebrik ediyoruz. Ali. Ali geçti. Ali gole gidiyor. Ali vurdu. Kaleci Mehmet. Musa. Hakan kaybetmedi topu. Hakan koşuyor. Hakan vurdu. Kaleci. Gerçekten Hakan'ın şutlarına kaleci özel bir özen gösteriyormuş gibi inanılmaz kurtarışlar yapıyor Hakan'ın şutlarına kaleci. Şimdi Ahmet. Ahmet vurdu. Kaleci Mehmet ikinci pozisyon. Dışarıda. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Her iki takımı da tebrik ediyoruz. Hükümdar Spor çok rahat bir şekilde kazanıyor maçı.